Video başlamadan önce size Kiwipoints sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Selamlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız söyleyelim. Bugün Build It Play eventi geliyor. Bu gerçekten gelecek, onu da göstereceğim. Yani Wonder Woman eventinden sonra gelecek event, hatta burada yazıyor. Oyunu bile var. Ve bunların vereceği eşyaları göstereceğim. Hepsi bedava olacak, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada gelmiş event olarak. Ben de ilk defa görüyorum bu arada. Gördüğünüz gibi oyun nasıl olacak onu bilmiyoruz. Burada birkaç tane şeyler var. Ama hepsi bunlar değil arkadaşlar. Sizlere bunu göstereceğim. Şimdi oyuna buradan girebiliyor muyuz diye bakıyorum. Get Started'a basıyorum. Maalesef giremiyoruz gibi gözüküyor. Build It Play bu arada, yani yapı yap oyna, öyle bir şey. O, yani ona yakın bir şey çeviriyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada neyse bunu ben okumayacağım. Burada değişik bir şeyler yazıyor. Burada arkadaşlar Roblox'un yeni bir güncellemesi hakkında bir şeyler demiş. Onu pek anlamadım. Bunu geçiyorum. Şimdi oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben bunun linkini eğer üşenmezsem açıklama kısmına atarım. Şimdi bu arada oyuna girince şu anlık yapamıyoruz. Çünkü şu anda gelmedi ama 12 dakika önce arkadaşlar gördüğünüz gibi güncelleme gelmiş oyuna. Ne zaman gelir onu söyleyeyim. Büyük ihtimalle yarın gelmiş olur. Yarın kesin gelmiş olur diye düşünüyorum ama bu pek de belli değil. Build It Play büyük ihtimalle gerçekten bu farklı bir event olacak. Gördüğünüz gibi böyle animasyon falan yapılıyor vesaire. Onları da söyleyeyim. Şimdi ilk ödülümüz gerçekten çok cool bir şekilde olan bir gözlük arkadaşlar. Bunun hepinizin almasını isterim. Gerçekten çok güzel çünkü her avatara uyumlu gider. Parti gözlüğüne benziyor bence. Build It Play It gördüğünüz gibi bunun şurada yazıyor hatta. Roblox X'ten bakıyorum bu arada. Neyse. Burada yorumları var. Başka da bir şey yok. Ne zaman geleceği belli değil ama ben yarın diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle yarın gelir. Evet, bunu atlayabiliriz. Diğer eşyamız arkadaşlar böyle bir kulaklık. Gerçekten bu arada güzel yani. Farklı bir desen olduğu için ben bayağı beğendim yani. Şu yapraklar biraz kötü durmuş olabilir ama onun dışında gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bunu da alın. Sonuçta bedava olacak. Bence hepsi süper olmuş yani genel olarak bu şekilde yani. Böyle bir çanta var. Klasik eventlerde verilen çantalara benziyor. Çok da güzel yani, klasik siyah ve kırmızı desenli bir çanta. Bu da bedava olacak, onu söyleyeyim.
Daha sonra bu da zaten çoğu eventte veriliyor. Hani siyah temalı şapka olarak sadece önüne şuraya eventin adını yazarlar. Bakın şu kısma. O da o şekilde olacak. Şimdi biraz da oyuna gireceğiz. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hatta şimdi dilerseniz oyunumuza girelim. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde bu şekilde bir lobi karşılıyor bize. Şöyle göstermek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum ki sanırım daha gelmedi. Yani şu anda play game falan basıyoruz. Next diyorum mesela. Aslında şu an gelmiş. Move it. Aa, cidden güzel bu arada. Sadece bunlara basarak gerçekten eventi yapmış oluyoruz. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar yaklaşık 10 level oldum gördüğünüz gibi. Bu oyunun pek amacını çözemedim ama yarış gibi bir olay düzenleneceğini sanıyorum. Geliyorsunuz bu şekilde Move It'e bastıkça böyle yürüyor. Hatta leveliniz arttıkça da daha hızlı oluyorsunuz. Şunu söyleyebilirim ki ben bunun yani hile gibi bir şeyini çekerim yakında. Ama hiçbir ödülü vermedi şu ana kadar, onu söyleyeyim, o kadar yaptım yani, ona rağmen bir ödül vermedi. Bakın lobide zaten hiçbir şey yok, onun dışında göstereyim şu şekilde. Buradan bir şey vermiş, bir link vermiş, ona birazdan bakarız. Verdiği link de zaten eventin sayfasını götürüyor, yani farklı bir şey değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizler için. Yani dediğim gibi pek bir şey belli değil ama ben düşünüyorum ki yarın çıkar. Yani çünkü geçen gün hiç açık değildi, bugün tamamen açılmış. Ve zaten redeem kod var mesela, buradan kodu giriyorsun mesela. Ve size eşya veriyor sanırım. Gördüğünüz gibi redeem kod. Ben geldiği anda bakın hani hızlı geldiği anda bunun videosunu çekerim. O yüzden abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki hani bu kodları hemen benden hızlıca öğrenin. Gördüğünüz gibi bir oyun var. Arkadaşınızla hareket edin diyor. Burada da redeem kodu var. Büyük ihtimalle buradan verilir hediyeler. Yani az önce gösterdiğim bedava eşyalar. Buraya tıklayıp kodu vereceğim. Mesela ASD gibi. Buna basacaksınız ve alacaksınız. O kadar kolay olacak yani eventi bitirmeniz. Hepinizi çok seviyorum. Bundan haberdar olmak istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenip abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.